Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayır, yemin ederim kıyamet gününe. Hayır, yemin ederim kendini sürekli kınayan kişiye ki, siz hepiniz diriltilip hesaba çekileceksiniz. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Bizim onun parmak uçlarını düzenlemeye bile gücümüz yeter. Bununla birlikte insan kıyamet günü ne zamanmış diye sorarak kötülüğü sürdürmek ister. Ama göz kamaştığında, ay tutulduğunda, güneşle ay bir araya getirildiğinde, o gün insan kaçacak yer neresi diyecektir. Hayır, kaçıp sığınılacak hiçbir yer olmayacaktır. O gün varılıp durulacak tek yer Rabbinin huzurudur.